Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir adet premium çekilişi yapıyorum. Ee, skinimiz bu. Pardon. Skinimiz bu. Gördüğünüz gibi tamamıyla adı bu. Adını da veriyorum bakın. Adı bakın bu aşağıda yazıyor. Royal Saurus diye bir şey. Daha yeni elime geçti skin. Ee, anlaşmam falan var. Ee, şimdi ben bunu çekiliş yapacağım. Koşulları altta falan yazıyor. Kısacasıyla bir açıklayayım. Ee, abone olacaksınız. Beğeneceksiniz. Ee, ve bir tane link atacağım. Ona gireceksiniz. Sadece gireceksiniz. beş saniye geçtikten sonra bitireceksiniz. Sonra istediğinizi yapın. Bir dakika kastı pardon. Ee, direkt bu gelecek yani. Başka bir skin'i falan hiçbir şey değil. Bütün serverlerden bansız. Hatta bir ara banlıysa söz veriyorum. İki tane birden vereceğim. Bir tane bile serverden banlıysa. Hatta M C S G bakın orada M C Gamer nokta net yazıyor. Ee, inanmayanlar için de kanıtım falan da her şeyim olacak. Texture pack'i istiyorsanız da e, vereceğim. Bu arada kırk beğeni kırk abonede aynı gün içinde şey yapacağım. E, videoyu atacağım. Kazanana da aynı gün içinde bana ulaş, ulaşmasını isteyeceğim. Skype'tan. E, sonra işte ona da vereceğim. Güle güle kullansın yani. Şu anda çekilişi kazanan. Altta koşullar var. Herkese iyi akşamlar. Günaydın ya da.